Çekmiş'in yani kariyerini göstereyim. Bu arkadaşın vurduğu skorları görüyorsunuz. Çok yüksek seviye bir aim var. Sadece bir tık böyle heyecanlandın, onu fark ettik. Oğlum! Oo. Oy! Abi neler izledik. Arkadaşlar başlamadan duyurmak isterim ki Çekmiş'in yani Valorant oyuncumuzun eskiden CS tecrübesi de olmuş ama Valorant çıktığı günden beri sadece Valorant oynuyor ve bu şekilde CS'deki el yatkınlığının geçtiğini düşünüyoruz. Tarık'ın ise Valorant'ta sadece girdiği birkaç saat var. Oyuncuların yeteneklerini daha henüz bilmiyor. Bunu da belirtmek isterim. Buna göre değerlendirme yapalım. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Herkese iyi seyirler. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi Tarık CS'ci, Çekmiş ise Valorant oyuncumuz. Tarık'tan çok güzel bir <laughs> headshot geldi. Direkt pikler piklemez. İkinci rounda geldik. Bir smoke attılar. Çekmiş'ten bazı denemeler var. Tarık direkt CS spray atıyor fark ettiyseniz. Tabi burada Çekmiş üzerine gelerek ilk roundunda çekmiş oluyor. Bu arada Emre bir şey diyeceğim. İlk roundda Tarık'ın attığı vuruş neydi öyle?
Çok güzel başladı. Çok güzel başladı aynen.
Yani dediğimiz gibi Tarık hiç Valorant oynamıyor. Birkaç kere girmiş öyle takılmış ama gerçekten ne ranked girmiş ne uzun süreli oyun tecrübesi var. Ama aim'i tabii ki CS'den kaldığı için çok güçlü olacaktır muhtemelen. Tarık direkt spray denedi ama Çekmiş affetmedi.
Spreyleri ben dediğim gibi ya CS'den alışkanlık birazcık herhalde.
Evet, direkt AK spray atıyor fark ettiysen. Şimdi Tarık'a bakıyoruz. Yeteneklerini elverişli kullanmaya çalışıyor. Sonuçta bu CS ile Valorant'ı ayıran özellikle bu.
Ya çekmiş.
Abi neler izledik. <laughs> Neler izledik.
Çekmiş. İkisi de biraz failli.
İkisi de bir tık failliyor ama.
Heyecanlılar bu arada.
Evet, ikisi de heyecanlı gözüküyor. Ya ben Tarık'ı anlıyorum. Çünkü hiç Valorant tecrübesi yok. Hiç Valorant'ta böyle silahları çok böyle kullanmamış, hakim değil. Normal böyle ıskalaması. Ama bakalım şimdi Çekmiş'ten ne gibi bir... Oy, Çekmiş'ten aşırı temiz bir tek geldi. Şu an 4'e 1 skor. Valorant oyuncumuz kazanıyor şu anda. Oyunculara dediğimiz gibi izin verdik yeteneklerini istedikleri gibi kullanmaları için. Çünkü CS'de de vs atacakları için Valorant'la CS'yi ayıran en büyük özellik de bu olduğu için kullanmaları daha iyi olur dedik. Normalde kullanmıyorlar normal vs yaptığımızda ama bakalım burada Tarık'tan ne gibi bir deneme gelecek. Yakına girmeye çalışıyor Tarık. Tarık bir tık bekliyor, eğim koymuş. Ve Tarık bu sefer bir tık daha zeki oynadı.
Hmm.
Çok daha iyi oynadı.
<laughs> Bir tık sinirli gibi. Benim tahminlerime göre çekmiş burayı alır diye düşünüyorum Valorant kısmı ama Tarık da sanki bir tık oyunu çözmeye başladı. Daha böyle kendine özgün stratejiler kullanıyor şu anda. Bakalım. Info alma amaçlı. Ay, Phantom'la bir deneme.
O bir arada spreyi oturturursa bir kere.
Spray oturtursa vururdu ama ilk mermisi gitmediği için sıkıntı oldu tabii ki. CS'deki AK spreyine alışkın. Yani benzetiyorum şu anda yaptığını ben. Hiç skin'i de yok ha bu arada.
Yani bir tabir olsaydı affetmezdi.
Skin olmadığı için bu arada hepsi. Bakıyoruz abi. Tarık'tan ne gibi bir deneme gelecek.
Kapalı bekliyor.
Tarık kapalı bekliyor.
Midlink tarafında.
Yani bir tık aim'ine çıkmasını bekliyor açıkçası. Aa, olabilirdi.
Uy.
Olurdu.
Güzel denedi.
Evet, güzel deneme. Bir şey değil mi? Biz Tarık'ın böyle bir 3-4 günü Valorant oynama şansı olsa muhtemelen çözer. Spreyini vesaire çok hakim olurdu. Skor çok daha farklı olurdu. Ama sonuçta çekmiş de 2 senedir CS'ye girmiyor. Ve bu yüzden onun da eli yatkın değil CS'ye. Bakalım CS'de Tarık kendi yeteneklerini tam olarak gösterebilecek mi dedik. Burada çekmişten bir güzel pick daha geliyor ve 2-7 Valorant oyuncumuz CS oyuncusuna karşı, 10 level CS oyuncusuna karşı 2-7 önde şu anda. Tabi çevirebilir Tarık buradan sonrasını. Belli olmaz. Aa, burada bir tık yine spreyde miss vardı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Benim beklediğim gibi aslında ben CS oyuncusunun Valorant'ta çekmiş gibi bir oyuncuyu, yani <laughs> Nick'i de çok tatlı bu arada çekmişin ama kazanabileceğini zannetmiyordum açıkçası. Normal olarak bu çok normal, çekmiş çok tecrübeli Valorant oyuncusu.
Armor almadı yine Tarık.
Armor al Tarık. Unutma. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tarık bir pick attı. Direkt başlar başlamaz. Birkaç smoke denemesi var. Çekmiş affetmiyor. Çekmiş gerçekten affetmiyor. Çekmiş şu anda elleri yanıyor.
Bu yarının son turu.
Bakalım CS'de aynı skoru verebilecek mi? Benim harbiden en çok merak ettiğim konu bu.
Asim.
Efendim.
Ben Immortal 2'yim. Ben çekmişi parçalayacak güçteyim.
<laughs> Ya bu arada sen yenebilirsin. Ama Tarık Valorant'ta hiçbir hakimiyet olmadığı için yenmesi çok daha zor. O Tarık burada bir şeyler denedi ve oldu.
Aynen orada, aynen orada Tarık. Duyuyor mu bunlar benim ben T'ye bastığımda?
Bak Tarık top mid'e nasıl gidildiğini bilmiyor. Şeye gidiyordu, midlink'e gidiyordu.
Heh.
O kadar yani hakim değil oyuna.
Tam başlatırız kanka.
Devam ediyoruz abi bakalım Tarık ilk pick'ini nasıl alacak? Çok merak ediyorum. Oy, güzel güzel denedi.
Çok garip gerçekten.
Oluyor. Bazen bazen yapıyor biliyor musun? Sanki eli alışıyor yavaş yavaş. He? Bakıyoruz burada Tarık neler yapacak yine. Bir shoulder denemesi var.
Ama çekmiş.
Timing'le.
Evet.
Güzel vuruş.
Evet. Bence Tarık bir tık Ascent'e oynasaydı, Ascent duvarlarının ne kadar kağıttan olduğunu görseydi kafayı <laughs> yerdi diye düşünüyorum. Gerçekten Ascent'te duvarlar kağıttan yapılmış bence. Her yerden mermi geçiyor. Gerçi hiç denemiyorlar ama wallbang falan. Erken çıktı Tarık. O yüzden
Her türlü erken, yok her türlü erken peekleyecek zaten. Nice, çok güzel.
Uuu.
Scope'u açınca yapıyor bu işi.
Scope'u açınca yapıyor bu iş, evet. Ya aslında ilk mermiyi tutturunca direkt yapıyor. Affetmiyor. Ama scope'u açtırmıyor bazen çekmiş. Yani çekmişin pikleri de çok güçlü. Bakıyoruz burada Tarık CS. Çekmişten bir push geldi direkt. Smoke'la birlikte gayet güzel. Çekmiş bir Phantom'a döndü. Muhtemelen yakın oynayacak. Yani üzerine oynayacaktır diye tahmin ediyorum şu anda ben. Bakalım düşündüğüm gibi mi? Aynen. Aynen. Yok, yukarı çıktı.
Üste çıktı direkt.
O Tarık çok güzel bir info aldı dedim de görmedi galiba. Evet, görmemiş. Tarık oyunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyor.
Çok garip ya.
<laughs> Abi çok tatlı gözüküyor biliyor musun?
Gerçekten çok garip.
Şimdi ben şöyle bir şey diyorum. Bu arkadaşa burada bakıyoruz da yani Valorant'ın orta elosundan birisi gibi gözüküyor ama şimdi CS'ye geçince nasıl şahlanacak onu göreceğiz yani. O zaman şaşıracağız gerçekten. CS'de neler yapacak ben onu harbiden merak ediyorum. Çünkü hakim olduğu oyunda inanılmaz şeyler izletecekler bize. Bakalım Tarık. Tarık çekmişi bu sefer vurdu yine. Ama çekmiş de çok ıskaladı. Çekmiş heyecanlı gözüküyor bana. Şöyle yorumları göreceğiz. Abi bu çekmişi çekmiş niye vuramıyor falan diyecek. Arkadaşlar çekmiş şu an top 50'de e-sporla uğraşıyor.
Abi çekmiş Radiant 54 olmuş.
İyi bir kadroyla. Bakalım burada Tarık neler yapacak. Oğlum Tarık vuruyor ya.
Çok güzel hareket.
Tarık vuruyor. Gerçekten Tarık vuruyor. Oyunu çözdü biliyor musun? Tarık diyecek ki kardeşim ben Radiant top 50'yi böyle vuruyorsam diyor. Ben Valo'ya geçiyorum. <laughs>
<laughs> Güzel smoke.
Güzel. <laughs> Çok garip bir deş.
Güzel.
<laughs> Bence duymadığını düşünüyor ya. O yüzden öyle bir deş atıyor. Ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. Çekmişi gerçekten heyecanlı gördüm. Demin kendisi de dedi ki ben bir tık heyecanlandım dedi. Açıkçası bunları söylediğimizde. O yüzden bazen böyle ıskalayabiliyor çekmiş de.
Çünkü karşısındaki Faceit 10 level bir oyuncu, o da biliyor. O yüzden neler yapacağını tahmin edemiyor.
Ayrıyeten de yani çekmiş çok güzel bir tekle Valorant kısmını burada bitiriyor. Şimdi CS'ye geçiyoruz ki orada bence aşırı eğleneceğiz.
Oğlum
Abi elinize sağlık. Tarık eline sağlık. Gayet iyiydi.
Elinize sağlık. Vallahi biraz heyecanlı oldu.
Başlarda bizi çok güldürdün ama.
Özellikle ilk tarafta çok
<laughs>
nerede?
Başlarda Tarık öyle mermiler ıskaladı ki bizi çok güldürdü.
Ya böyle spreyi çok CS'ye yakın düşündüğüm için çok kötü sprey attım yani bazı yerlerde.
Evet, scope açmaya baş.
Ben de çok misledim.
Evet, sen de çok misledin. Ben onu dedim zaten, Çekmiş bir tık heyecanlı gözüküyor. Çünkü arkadaşlar Çekmiş'in yani kariyerini göstereyim. Bu arkadaşın vurduğu skorları görüyorsunuz. Çok yüksek seviye bir aim var. Sadece bir tık böyle heyecanlandın, onu fark ettik. O yüzden böyle bazı durumlarda mis attığını gördük.
Evet. Bir de CS'ye falan geçeceğimdense ondan da heyecanlandım ya ben o konuda zaten.
Gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım.
Valorant'ta almamız lazım.
İkinizin de eline sağlık. Valorant'ta Valorant oyuncumuz kazanıyor normal olarak. Şimdi CS'ye geçiyoruz. Bakalım CS'de Tarık neler izletecek bize. Çok merak ediyorum. CS'yi hemen açıyoruz. Şimdi arkadaşlar CS kısmına geçmeden önce size çok kısa DMR Game'den bahsetmek istiyorum. %20'ye varan indirimlerle, fiyatlarla Valorant puanlarınızı DMR Game'den temin edebilirsiniz. Hem anında teslim ediyorlar hem de %100 güvenilir. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Link açıklama kısmının üstünde mevcut. Oradan tıklayarak gidebilirsiniz. Duyurumuz bu kadardı. Şimdi CS kısmına geçiyoruz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Haydi iyi seyirler. Abi VS'miz başlıyor. Love Sense Tarık CSC, Çekmiş ise Valo oyuncumuz. Çekmiş'in CS tecrübesi var. Başta söylediğim gibi. Ama 2 senedir oynamıyor. Bakalım ama Tarık ise aktif bir şekilde oynuyor ama Çekmiş'ten bir pik geldi. Bu ne? Çekmiş yani Valorant oyuncumuz çok güzel bir pikle başlıyor. XANTARES pik dediğimiz değil. Pardon. Değil. Yani ama XANTARES kıskanırdı bence görseydi. İzliyoruz burada. Tarık bu roundu kazanıyor. Bir tık kaçırdık fight'ı ama Tarık'tan güzel bir sprey geldi ve skor şu anda 1-1. Bakalım Çekmiş neler yapabilecek. Emre izliyor musun?
Hı hı.
Ne düşünüyorsun abi? Kim kazanır? Oy! Tarık direkt çok güzel headshot'la başlıyor. Yerini eliyle koymuş gibi çıktı, direkt headshot'ı oturttu. Bu arada harita çok güzel. Keşke Valorant'ta da böyle 1v1 haritalara gelseydi. Emre senin kafana vursaydım o bir. <laughs> Tabii. İzliyoruz.
Valla böyle bir haritada vereyim eline dolap eline.
O, Tarık çıktı, bir headshot daha koyuyor. CS oyuncumuz çok güzel, şu anda 3-1 önde. Kendi oyununda, kendi güncel oyununda. Çekmiş de oynamış dediğimiz gibi ama 2 senedir oynamadığı için eli soğumuş normal olarak. Bakıyoruz. Tarık CS burada neler yapabilecek? Çekmişten bir pik geliyor. O Çekmiş bu spreyi yemiyor. Tam aksine çok güzel bir headshot göndermeyi başarıyor. Bence gayet tatlı. Gayet tatlı gidiyor. Çekişmeli gidiyor. Valorant da aşağı yukarı çekişmeli gitti. Fena değildi bence Valorant Emre. Ne düşünüyorsun?
Bence de Valorant güzeldi.
Burada Tarık bakalım Şerif deneyecek gibi. Oy, çekmiş.
Hmm.
<laughs> Çekmiş, Şerif'i çekmiş. Bakalım başka neler? <laughs> Ya bu şakalar olmadı gibi. Abi Çekmiş'in soy ismi Çekmiş bu arada. Trollüne binik değil. Bunu da söyleyeyim. Yorumlarda saçma yorumlar görmek istemiyorum açıkçası.
Bunu söyledin diye gelir şimdi.
Evet.
Çekmiş. One tap falan atıyor.
Evet.
Çekmiş, açmış hileyi.
Çekmiş açmış hileyi. Vallahi açmış hileyi çocuk. Biraz çekmiş izleyelim burada. Çekmiş direkt vandalı falan atmış. Sadece şerif deniyor. Oo. Bu güzeldi. Bu tatlıydı. Böyle bir aynen bir tam ele ekran parçalatacak bir pik yani.
Bu güzel.
Abi ben gümüş ikiyim ama bir Feyzudon'la
Bir globali parçalayacak güçteyim. Hayvan gibi biriyim gerçekten.
<laughs> Aa, burada Tarık. Tarık sanki böyle hakim ya, evet. Çekmiş de hakim bu arada, bir şey değil mi? Çekmiş gerçekten uzun süre oynamış CS'yi.
Çekmiş. Geçmişi olduğu için bir tık da
Tarık'ın Valo'da zorlandığından daha az zorlanıyor. Hatta zorlanmıyor. Direkt başa baş mücadele edebiliyor. Çünkü Valo da zaten aim gerektiren bir oyun olduğu için. <laughs> Oğlum! Lan! Çekmiş. Çekmiş, sen Valo'yu bırak kardeşim, bir şey diyeyim mi?
çıkmış. Mısın?
Yok ediyor çocuk, bir şey diyeyim mi? Harbi yok ediyor. İzliyoruz abi bakalım. Çekmiş bu sefer neler yapabilecek. Yerini tahmin ediyor. Güzel bir... Ama çok sektirdi. Ay! Ups. Bak bu Tarık'ın demin Valo'da yaptığı şeyin aynısı değil mi? <laughs> Aynısını yaptı bu sefer.
Evet. Aynı hatayı yapıyor.
İzliyoruz abi. Çekmiş Şerif'le. Bir tek deneyecek gibi yine. Olmadı.
Güzel deniyor.
Güzel dönüyor da o. AK çok iyi, daha çok daha etkili olabilir. Oy, Tarık'tan çok güzel bir flick'ti muhtemelen. Kendi açısından izlemedik ama
Flick'ti büyük ihtimalle. Mini flick gibi bir şeydi. Çok hızlı değildi. Smooth bir güzel flick'ti.
güzeldi, güzeldi. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Çekmiş. Oy, bu sefer de Tarık. Oğlum bir şey diyeceğim. CS'de gelen bu headshot'ların tadı Valo'ya göre çok daha güzel. Tarık yani güncel CS oyuncumuz galibiyet alan taraf oluyor. Çekmiş bence mükemmel denedi. Yani hiçbir şekilde yargılanamaz. Aynı şekilde Tarık da Valo'da gayet yüksek round aldı. 8 round oldu.
Evet.
Çekmiş'in şu an Radiant top 50 sırada. Aynı zamanda e-sporla uğraşan bir arkadaş olduğunu göz önüne getirirsek gerçekten oldukça kaliteliydi. Elinize kolunuza sağlık. Çekmiş bence çok iyi oynadı. Valo'dan gelmesine rağmen.
Gayet güzel oynuyor. Kaç tane one tap yapıştırdı yani bayağı bir.
Aynen. Tarık'ın da şöyle bir durum var. Tarık sürekli böyle face oynadığı için 128 tick rate serverlara alışkın. 64'te oynadılar bu sefer ama yine gayet iyi bir maç döndü. Ben çok eğlendim. Bu arada CS'deki o vuruş hissiyatı çok daha tatlı değil mi ya?
Şöyle
Nasıl çıkmış sence de?
evet, CS'nin one tap hissiyatı gerçekten daha, bence daha iyi.
Gerçekçi. Evet.
Evet. Bak mesela
Bir de şöyle ben
Ya ben mesela şunu fark etmişsinizdir. Ben Tarık şuradaydı mesela, ben buradaydım. Şuradan bir Bir 20 saniye falan fight attık ama ben ne kadar mermi attım.
Evet.
Böyle kanlar fışkırıyor falan, bitmiyor falan.
Aynen aynen. Tarık
CS olsa, şey Valo olsa bitmişti yani. Orada 3 tane fight atardık aynısını. <laughs>
aynısını Tarık da Valo da yaptı işte demin.
Evet.
Biz hatta onu vurguladık o dediğim fight'e.
Çok
Değil mi?
Bu arada benim aim de yanıyor ha yani. <laughs> Abi çok güzel, elinize sağlık. Çok güzel bir video oldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hem Çekmiş'in hem Tarık'ın
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
çok teşekkür ederim. Hem Çekmiş'in hem Tarık'ın Twitch linklerini açıklama kısmının üstüne bırakacağım. Oradan eğer takip etmek istiyorsanız bu oyuncuları takip edebilirsiniz. İnşallah yakın zamanda Çekmiş e-sporla uğraşıyor. Büyük sahnelerde görürüz. Tarık da yayıncılıkla uğraşıyor. Onu da kanalının büyüdüğünü görürüz. Bu şekilde size de teşekkür ederim. İzlediğiniz için size de teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.